Yapacağımız son yarışa kalacak. Yani
Bu etap için Grant Horvat geldi.
Grant aslen YouTube golfünün altın çocuğu. Karşısındaysa dünyanın en hassas golf robotu Robot T var.
İşim bitti yakışıklı.
Konuşmasını sevmedim.
Bu sahada aralarındaki mesafe giderek artan beş hedefimiz var. üç hedefi ilk vuran oyuncu takımı için bir puanı kazanır.
Dünyanın en hassas golf robotunu yenebilir misin sence?
Bilmiyorum, gerçekten zor olacak.
Rakibim yok benim. Grant'i öğrenci yurduna geri göndereceğiz.
<laughs> Vay. Vay, işler kişiselleşmeye başladı.
Tamam, ilk atış geliyor.
Hadi bakalım Chandler.
Oh. Evet. <laughs> Kanka başardı.
İşte bu. Kim bilebilirdi ki?
Hadi.
İşte bu.
Robot sıra sende.
Kurulumu yap Matt. Bu iş bitti. Sırf sonradan bozayım diye özgüvenini toplasın istedim. İzle şimdi Grant.
Tereyağından kıl çeker gibi. Oo eyvah. İşte bu bir puan.
Ah olamaz be kanka.
Bir bir.
Robot bir puan aldı.
Artık işin bitti yakışıklı.
<laughs> yüz otuz beş metreye gidiyoruz.
Yeni stratejin ne?
Uğurlu sopamla deneyeceğim.
Al sana fırsat.
İnanamıyorum.
Eyvah.
Odaklan, tamam mı?
Hadi bakalım.
Olamaz Chandler.
Bu hiç iyi olmadı.
Chandler.
İşte.
Kabum.
Tüh ya.
Şu an gerideyiz. Tamam, şimdi uzağa gidiyoruz. yüz, yüz altmış metre.
yüz altmış metre. Rüzgar da esiyor.
Grant, hedefi vurmayı düşünmez misin?
Beraberliği sağlamalısın.
Hayır. Tamam.
Bavulun hazırdır umarım.
Hiç bu kadar gerilmemiştim.
Haklısın tabii.
Yok artık.
Hayır.
Hayır hayır lütfen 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 lütfen.
Hayır.
Hey, sesi duydunuz mu?
Oo.
İşte bu. Evet, işte bu.
Adamım. <clears throat>
Grant. Tamam, robot takımı bir galibiyet daha aldı. Söz sende.
Bu yenilgi kolay unutulmayacak.
Seride berabere kaldık ve son karşılaşmamıza doğru ilerliyoruz.